Hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun.
Buyurun. Hoş geldiniz.
İyi günler.
Merhabalar.
Çantanızı alabilirim isterseniz.
Merhabalar.
Yok, sağ olun, teşekkür
Şöyle buyurun.
Buyurun, buyurun.
ederim.
Rica ederim. Buyurun, hoş
Buyurun.
Merhabalar.
geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Buyurun.
Merhaba.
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 Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bulduk.
Masamıza hoş geldiniz.
Nasıl geldiniz? Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun Allah'a iyiyiz biz de. Çok şükür.
Çok şükür biz de iyiyiz.
Merhaba bayanlar.
Nasıl geçti?
Merhabalar.
Merhaba, çok güzel geçti.
Merhaba, hoş geldi.
Siz de hoş
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
geldiniz.
Nasılsınız? Tekrardan soframa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah biz de.
Biz de iyiyiz.
Telaşlıydık bugün birazcık. Soframı nasıl buldunuz?
Güzel. Biz de bomba gibiyiz.
Aa, neden?
Her şeye hazırız.
<laughs> Aa, <laughs> neden?
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum, bugün kaynanam birazcık
Beni de.
Ay.
didişeceğiz herhalde, öyle görünüyor.
Yok yok.
Didişmeyeceksiniz lütfen.
Didişmeyelim. Son günler misafiriz burada.
Ben de gelinden emir aldım geldiğim için bugün.
Öyle mi?
Aa.
<laughs>
<laughs>
Gelinler emir veriyor
Yok yok.
Ay, emir vermiyor gelinler.
Gelinler
kaynanalara.
Sadece hani eleştiri yapıyorlar birazcık yani.
Hiç tartışmayalım ya.
Bu kadar.
Hiç gerek yok yani.
Tabii sizin gününüz olunca tartışmayalım ama bizim günlerimizde tartışalım.
tartışacağız, tartışacağız, tartışacağız.
Ay.
Rabia Hanım yine bomba gibiydi. Bomba gibi susmadı. Bomba gibi de masada hareketleri de gerçekten olmaz ama.
Masamı nasıl buldunuz?
Gelin hanım mumları yaktı.
Evet, masamı nasıl buldunuz?
Merhaba.
Ama
Hoş geldiniz.
Çok güzel, beğendik.
Merhabalar.
merhabalar, hoş
Hoş
Teşekkür ederim.
geldiniz.
geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, oturun oturun. Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Konyalardan getirdik.
Kırmızılar.
Zuhal Hanım.
Efendim?
Konyalardan getirdik.
Bunları da taşıdınız.
Evet.
Evet, hem de uçakta taşıdım bunları Zuhal Hanım.
Düdüklü tencere, pidesi, eşyaları, sofrası, her şeyle Konya'dan buraya yani. Konya'dan İstanbul'a.
Evet.
İnşallah yemeklerimiz de güzel olur.
Evet, inşallah yemeklerimi
İnşallah.
Konya
beğenirsiniz.
Güzel, güzel.
usulü.
İnşallah.
Güveniyorum gelinime. Erkenden bitirdik.
Beğendiniz mi masayı? Filiz Hanım gelmişsiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Evet, her şey yetişti mi Kübra?
Evet, evet Zuhal Hanım yetiştirdim.
Erkenden yetiştik.
Evet.
Erkenden.
<laughs>
Evet.
Ne kadar erkenden?
Yani çok erken değil tabii ki de 3-4 dakika kala.
Normal yine.
Olsun, yetiştirmen yeter.
<laughs> Evet, yetiştirdim.
Ne güzel kırmızı beyaz bayrağımızın renkleri.
Evet.
Ne diyorsunuz hanımlar? Herkes baktıysa verelim mi kaseleri artık?
Verelim.
Verelim.
Konya usulü ne çorbası?
Verelim.
Yoğurt çorbası Zuhal Hanım.
Yoğurt çorbası ısmarlıyorsun bize.
Evet. Evet, size yoğurt çorbası ısmarladım. Üçünü bir alırsam aynen.
Üçünü böyle hanımlar buraya dikkat, şu şekilde verin lütfen tabaklarınızı.
Evet, şu üçünü alsam daha şey olacak.
Ara yemek tabaklarımızla beraber kaselerimizi ve altındakileri de uzatalım.
Sizin kaseniz hemen geliyorum.
Beğendiniz mi Rabia Hanım masayı?
Beğendim, güzel. Ama bakalım gelinimiz bugün nasıl servis yapacak?
Güzel.
Ben servisimi buradan istiyorum. Çünkü onun kayınvalidesi benden puan kırdı ya, buradan servis yapmadı diye gelini.
Uh-oh.
Bana dedi ya ki ben kalkıp almak zorunda değilim.
Doğru.
Ama izin vermiyorlarmış. Hiç bilmiyordum biliyor musunuz? Siz de
Ama kusura
Bilmiyor muydunuz?
özür dilerim.
bakmayacaksın.
Alabilir miyim?
Ben
Bilmiyordum.
Zuhal Hanım.
ondan puan kırdınız.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim Allah aşkına hanımlar. Sizin yanınızda konuşuluyor. Hep demiyorlar mı bu taraftan servis yap.
Gerçekten bilmiyordum.
Hatta diyorum ya biz burada sofradayken yemeklerle ilgili konuşurken alttan fısır fısır sesler duyarsınız. İşte o arkadaşlarımızın uyarı sesleri. Mesela diyorlar ki gelinlerimiz buraya geçtikten oradan değil oradan değil o taraf o taraf diyorlar. Görüyorsunuz değil mi siz onu?
Evet, evet.
Herkes görüyor değil mi?
Evet.
Evet.
Siz nasıl görmediniz?
Gerçekten hiç görmedim.
Burada değil miydiniz o esnada?
Perde pilavımı çıkarıyorum. Servis için hazırlanması gerekiyor. Şuraya koyuyorum. Hemen çorbama sosumu koyacağım.
Ya bilmediğim için.
O taraftan yasak dediler. O taraftan
Keyfime göre
Evet, onu bilmiyordum.
girilmez, yasak.
olanlardan da kırıyoruz.
Neyden?
Keyfime göre benim canım öyle istedi demesinden dolayı da.
Ha evet, bir de öyle bir şey var değil mi?
Evet.
Yani o da birazcık olmadı yani keyfime göre
Herkes istediğine göre yorum yapabilir. İnşallah yemek yenir.
Evet.
demesi de biraz olmadı.
Ha, keyif varsa bende de keyif var.
Mutlaka herkeste keyif var. Ben bomba gibiyim mesela.
Ben de.
Hele bugün
Maşallah.
Hepimiz bomba gibi geldik.
harikayım.
Öyle mi?
Ben de.
Evet.
Evet.
Hep bomba gibi geldik
Hoş geldiniz.
Neden acaba?
inşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş geldiniz.
Filiz Hanım, çok
bulduk, hoş bulduk.
Kasesini vermeyen kaldı mı?
özür diliyorum. O tarafa dolanmam çekim için uygun bulunmuyor. Buradan alsam olur mu?
Tamam öyle değerlendiririz.
Özür diliyorum. Diğer tabağı da alabilir miyim?
Pardon.
Annen ama dedi ki Rabia'nın gelinine puan kırdım dedi, servisleri falan yanlıştı.
Çok özür dilerim.
Niye dedik? Buradan gelmesi lazımdı.
Anne tabağını ben de alayım.
Niye oradan uzatıyor? Ben kalkmak zorunda mıyım dedi.
Çok özür diliyorum. Yani ben öyle yapmak zorunda.
Ama Kübra Hanım'ın da bir kabahati yok tabii, o ne yapsın?
Tamam onun kayınlası, ben de benim gelinimin de kabahati yoktu
Yani.
Tabii o ayrı.
yani. Sonuçta ben de kayın olarak öyle değerlendireceğim.
İşte diyorum ya bu masada söylediğiniz veyahut yaptığınız her şey tekrardan bumerang etkisi gelinlerinize geri dönüyor. Yani siz birinin geline bir şey yaptığınızda, söylediğinizde veyahut puanı kırdığınızda aynı şekilde karşılığını alıyorsunuz.
Tabii ki.
Evet.
Ya hayatta da olduğu gibi hiçbir şey karşılıksız kalmıyor.
Evet.
Yani dolayısıyla ben o gün de size dedim, yasak dedim, hadi dedim bu kafanıza takılmıştır ama bunu bir puan kırma sebebi gibi öne sürerseniz işte böyle tepkilerle karşılaşmanız çok normal. İnşallah Rabia Hanım aynı hatayı yapmazsınız diye umuyorum.
Bilemeyeceğim. Beni rakip mi gördü acaba?
Yok estağfurullah. Kimseyi rakip görmedim.
Kaynana hanım da ondan mı yaptı acaba bilemiyorum.
Ama ben o tarafa zaten çekimlere engel olmasa geçerim. Yani yapmadığım bir şey değil ama yani benim bir suçum yok onda. Keşke kayınvalidem hani servis şeyinden bilgili olsaydı o tarafa geçilmeyeceğini belki bilmediği için söylemiş olabilir. Keşke öyle bir şey olmasaydı. Çorbamın kıvamı tam istediğim gibi olmuş.
Gelininiz bana size müdahale etti. İşte söylediniz, kendiniz söylediniz.
Ama eksik ol...
Gelinim ben 4 verdim diye dediniz,
Evet söyledim ben.
Ah!
kızdı.
Tekrar sözümün arkasındayım yani.
Bravo, ben onu unuttum. Ben onu Kübra'ya sormayı unuttum.
Evet, evet. Evet, öyle söylemişti ya.
Evet, kızdı dediniz.
Evet.
Sizin değil mi eksik menüye 4 verdi? Dur Kübra gelsin
Evet, evet, 4 verdiği için.
Şimdi bugün de bana
soracağım.
Evet.
gelinim puanı, vereceğim puanı söyledi. Ben de onu vereceğim.
Aa, yapmayın.
Canın sağ olsun.
Ama o gelinin emriyle geziyorsa ben de bugün gelinimi kırmadım, onun dediğini yapacağım.
Olsun siz. Gelininin emriyle mi geziyor?
Evet öyle dedi.
Evet.
Gelinim dedi bana dedi kızıyor dedi. Yüksek puan verme diyor dedi.
Vallahi ben gelinin ne dediğini dinlemem. Kendi puanımı kendim değerlendirir veririm.
Yemeklere göre verebilirsiniz o zaman. Yemeklerimiz eksik olursa siz de eksik puan verebilirsiniz.
Ama sen de öyle vermedin arkadaşa gerçekten.
Bizde de eksik yemek yoktu ama.
Bizde de eksik yoktu.
Vallahi bugün Kübra'yı zor bir gün bekliyor ha, ben söyleyeyim. Şimdi bak iyi hatırlattınız. Bir bakayım sorayım, mutfakta soramadım.
Yani ben onları hep kenara aldım, desteledim.
Yazdık yazdık, bekliyoruz.
Hiçbir şey unutmuyorsunuz değil mi?
Evet, bekliyoruz.
Evet, hayır.
Peki ben bir Filiz Hanım'a döneyim, bu konuya tekrar geleceğim. Çorbalar gelsin de. Ezgi nasıl?
İyi.
Siz arkadaşlarım şöyle bir bilgi verdi. Otelde de odaları ayırmışsınız. Benden sonra dün ikiniz tartışmışsınız gelinizle. Ne oldu, nedir?
Ya biraz birbirimize ben biraz şey yaptım yani.
Sinirlendiniz.
Sinirlendim, üstüne gittim.
Ezgi neden size sinirlenmiş?
O benimle alakalı değil ya. Mutfağa arkadaşın girmesi falan oldu ya hani laf söylemesi.
Öyle mi? Teşekkürler.
Buyurun.
Acaba sizin onu yeteri kadar savunmadığınızı mı düşünüyor masada?
Biraz öyle oldu.
Değil mi?
Ama saygısız oldu o da. Konuşmaması gerekiyordu bana göre. Benim konuşmamı beklemesi gerekiyordu. Çünkü biz ev sahibiydik.
Bravo Filiz Hanım.
Bak o sözüne teşekkür ederim.
Ev sahibi biraz daha sessiz olur, kırmamak için.
Ev sahibi olup da suçunuzu kabul ettiğiniz için ona teşekkür ederim.
Ya zaten benim gelinim suçunu zaten kabul ediyor, etmemezlik gibi bir sıkıntısı falan yok.
Ama yani bunu sizden duymamız şaşırtıcı çünkü bakın Filiz Hanım da sizle aynı fikirde.
Evet, şaşırtıcı. Teşekkür ederim.
Bugün Gülnur Hanım'la dün de Rabia Hanım, diğer iki hanımefendiye de soracağım.
Evet.
Bana saygısızca geldi tavrı dedi Gülnur Hanım. Rabia Hanım zaten bunu açıkça belirtti, gerildiler.
Evet.
Size göre de yani tavrını doğru bulmadınız, öyle mi?
Ya benim konuşmamı beklemesi lazımdı. Biz ev sahibiydik.
Doğru.
Ama Rabia Hanım'ın da tabii ki de izin üstüne gitti.
Biraz üstüne gitti.
Hani izin almadan gitmemesi gerekiyordu. Çünkü cahil bir çocuk bu da.
Doğru.
6 aylık evli daha. 19 yaşında.
Teşekkür ederim.
Biz büyük insanız.
Afiyet olsun.
Filiz Hanım ama onu bana derken bak ben onu uyardım. Dedim böyle söylemen gerekmiyor.
Ya onu seni bir anda mutfakta görünce zaten bir anda böyle tepkisi şey oldu yani. O da çocuk sonuçta, cahil yani.
Tamam benim mutfağıma da sen gelebilirdin.
Ama ben saygımdan dolayı gelmedim ama.
Bu formatın içeriğinde kayınvalidelerin mutfağa girip kontrol etme hakkı var. Yok değil. Herkes girebilir ama izinle.
Ha, Rabia Hanım benim mutfağıma izin almadan girmeye kalkarsa yani girebilir ama izin almasını istiyorum sadece. Hani onu sormasını istiyorum. Nezaketen de olsa izin alsa daha çok sevinirim. Dün hata yapmış. Keşke sorsaymış girmeden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.